Selamlar arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Ufak bir buff gelmiş Katarina'ya arkadaşlar, biliyorsunuz ki. E'nin, bakın şöyle göstereyim size. E'nin e, hasarı düşmüş. Ulti'nin isabet etkilerinin gücü düşmüş. Hani böyle A D ile baya hani on hit efektli Katarina falan yapıyorduk ya. Şu an bu arada sessiz konuşmaya çalışıyorum. Çünkü aşağıdan da gördüğünüz gibi saat sabahın beş buçuğu. Uyumadan önce böyle bir video çekmek istedim. Q'nun hasarı çok fazla artmış. kırk hasar artmış dokuz level'da. Ama o çok önemli değil. yüzde otuz beş artı yüzde otuz beş yetenek gücünden kırk beş yetenek gücüne çıkmış. Hani eskiden iki yüz vuruyorsanız şu an late game'de dört yüz bile vurabilirsiniz Q'yla. Bayağı A P buff'ı, yani bayağı A P buff gelmiş. Bayağı iyi bence. Yani ben şu anda genelde şöyle göstereyim size de. Full aynı build'i kasıyorum abi. Şöyle gö göstereyim. Nashor, Liandry, Vadiyaran, Nashor, Liandry, Vadiyaran, Nashor, Liandry, Vadiyaran. Genelde bu build'i kasıyorum. Haberiniz olsun yani. Şu anda gayet iyi bir build bence. A D kasmıyorum. A D'nin yani zaten aman aman güçlü değildi. Yani güçlüydü ama her maç olmuyordu mesela. O yüzden A P'ye döndüm şu anda full. Böyle oynuyorum. Şu iki maç da fazla saçma lose'lardı yani, unlucky'ydi ama bayağı bir L P kastım bugün. dört yüz elliden beş yüz elliye çıktım. Bu da Smurf bu arada. Normalde klavye kıran hesabıyla oynuyordum biliyorsunuz. O da eridiği için direkt bu hesapla kasayım dedim. Bakalım bu hesabı da Challenger'a kasıyoruz. Şöyle göstereyim size de kick nokta com slash jaxres adresinde her gün yayındayım arkadaşlar. Genelde her gün yayın açıyorum. Bakın daha dokuz saat önce açmışım. beş buçuk saat, üç saat, yedi saat, iki buçuk, beş saat falan filan. Böyle gidiyor yayınlar. Akıyor yani. Boş vaktiniz olursa aşağıda link var. Açıklama kısmında falan link bulabilirsiniz. Bulamazsanız kick nokta com slash jaxres adresinden gelebilirsiniz. Videolara ben istediğim zaman gerçekten güzel like'lar atıyorsunuz bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim onun için. Hype olayı da galiba haftada, bak hype'lar pazartesi günü resetlendiğinde o gün kanala attığım videoya hype hatırlatması yaparsam video hype sıralamasına girebilir. Hype'lar pazartesi günü resetleniyormuş. Her zaman kullanamıyormuşsunuz hype'ı. Sadece telefondan kullanabiliyorsunuz bu arada. Batman kardeşim de yemin ediyorum her videoya ilk yorumu o atıyor. Gerçekten helal olsun yani. Tam bir jaxres izleyicisi. Gerçekten helal olsun. Abi abinin karı videoları ne zaman... Ne? Neyse tamam, videoya geçelim. Çok abartmayalım. Ee, böyle bir haberdar edeyim siz, dediğim, dedim size e, buff'tan. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur. Şu anda dediğim gibi A D yerine A P oynamanız sizin için daha mantıklı olur. Lich Bane elektrik ver build'i de gidebilir. Hani o da buff aldı zaten, biliyorsunuz ki elektrik ver buff aldı. Onu da oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun ama ben bunu oynuyorum genelde. Ürünleri de göstereyim, öyle gideyim. Ürünler genelde bu şekilde arkadaşlar. Yaşam sömürüsü alıyorum. Son direniş. İki tane can alıyorum bakın. Scale canı alıyorum. Second Wind Overgrowth. Yani ikinci şans ve aşırı büyüme alıyorum. Ee, hepsi bayağı iyi oluyor. Hani koridorda zaten çok güçlü oluyorsunuz. Sürekli can yeniliyorsunuz falan filan. Koridoru bayağı güçlü oluyor. Haberiniz olsun yani. Ee, videoyu da şimdiden beğenirseniz çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlar da hype basarsa telefondan videoyu çok güzel uçurabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. bin beş yüz like bekliyorum sizden. Ufak bir like. Görüşürüz. İyi geceler. İyi seyirler. Bay bay. Büyü hasar diyor. Yani hızlıca kasacaksın. Karşıda Diamond bir var. Yone Diamond bir. Zed Jungle bir kere oynamış sadece Zed'i. O da lose. Garip. Bu tarz maçları kaybetmemen gerekiyor bu arada. Kaybedersen çok kötü. Çok kötü sıçıyorsun. Çünkü adam Diamond bir ya. Diamond bir adama kaybedersen senin takımına kötü adamlar vermeye başlıyor bu sefer.
Oy, o siktir.
Bunu sevdim.
Ananın a**ıymış. Bırak artık da farm yapalım. Ananın amcığı, ananın amcığı, tamam. Ay Allah'ım.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
First Strike kötü ya.
Oyunun kuralları.
Nerflendiğinden beri oynamıyorum.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Ay anasını sikeceğim ya. Abi gerçekten.
Dönüş yok.
Karasat nasıl alamadım? Q daha lazım. Aha. İğrenç gameplay. Direkt ayakkabı alıyorum çünkü Yone de ayakkabı alacak ya ilk tam. Ona karşı yavaş olmamam gerekiyor. Sırf o yüzden yani. O da ayakkabıya rushlıyor.
Sabırsızlanıyorum.
<laughs>
Merhamet yok.
Ne oldu? Ha? Aslan parçası. Aslan kesiliyordun az önce. Ya kanka geldi adama free kill'i verdi gitti ama. Verdi gitti ya.
Seçimimi yaptım.
Oğlum Q'm çok iyi vuruyor ya. İnanılmaz. Aleykümselam var bir hoş geldin.
Dönüş yok.
Cayır cayır şu an karasat yükü kasıyorum ya. Hmm. Siktir git, son pikselden mi değdi o gerçekten? Siktir git amına koyayım ya. Yani gerçekten siktir git ya. Bence de değmedi oğlum o ya. altı yük karasat bu arada bayağı iyi bu dakikaya göre. Hop. <laughs> Herif felaket tilt oldu bence ya şu an. Ama çok fazla shield alıyor oğlum bu W'dan. Aa bak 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 bak. M R almış bir de. Bir de M R alıyor.
Kes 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 bunu kes. Hadi. Öldü öldü. Nice. Bayağı iyi. Vay ananı sikeyim. Oğlum tövbe tövbe. Güzel Q. Q yok.
Sevdim.
Ya ya am koyayım ama ya. Bunu da kesebileceğim mi? Yok. Öf. Vallahi iğrenç kanka ya. Vur. Hadi oğlum Zeri hadi. Hadi lan. Güzel. İyi. Oh helal. Gel geliyorum geliyorum gel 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 gel. Ee, kanka. Kanka geliyorum geliyorum. Uy ananı s**eyim. Zaytnot mu bu adam?
Neden?
Helal lan.
Çünkü
Karasatı da stackleyip duruyoruz biz ya. Bayağı iyi.
seçimimi yaptım.
<laughs>
Sadece aptallar tereddüt eder. Diyor.
Yani ölmüyormuş ama Nami E'si olsaydı mesela ölürdü muhtemelen.
Oyunun kurallarını boz.
Ya e am koyduğumun çocuğu. E e. Ha. Aha da öldü. Oğlum vursan kesiyordun lan sanki. Ananız. Aha öldü.
Neden?
Canon.
Çünkü yapabiliyorum.
Çok zevkli bu arada. Yani Karasat build'i de bayağı zevkli aslında. Oğlum öldük lan. Bu ne?
Hedefe doğru.
Yapma, yapma, o değmedi, o değmedi. Amına kodum. <laughs> Öl, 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 öl. <laughs> Bak bak. Ananı s**eyim, ananı s**eyim, ananı s**eyim, ananı s**eyim. Öldü. <laughs> Lan. Hayda. yirmi beş yük karasat ne oğlum? <laughs> Dakikaya eşit gidiyorum lan.
Dostlarıma yakın, düşmanlarıma uzak.
Harika maç. <laughs> Adam öldü amına koyayım. Aman diyeyim, dikkat edin.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ananı satayım, ne oluyor? Yat oğlum aşağı, yat yat yat, çok konuşma. yirmi yedi yük arkadaşlar. Dakikaya oranla kara hasat. Tavsiye ediyor mu bu build ürünleri? Kanka işte gördüğün gibi oynanabiliyor yani. Ama her, her maç yapmıyorum ben. Karşımda Yone var diye yaptım. Mesela karşımda Zed olsaydı muhtemelen elektrik ver oynardım. Ama Yone'ye karşı sürekli hani geri çık geri çık yapabildiğim için otuz dokuz k hasar atmış şuna. Sürekli geri çık yapabildiğim için mesela Karasat iyi. Sürekli Karasat yükü topladım falan. Sadece Yone'den on dört on beş tane Karasat yükü topladım. YouTube'daki kardeşlerim de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Karasat Katarina isteyen kardeşlerim gayet güzel video olduğunu düşünüyorum. Şu anda da yayındayım. Şöyle karşılaşma geçmişini de göstereyim. Full win gidiyoruz arkadaşlar. Şu bozgunu sansürlersin editör. Full win gidiyoruz. YouTube'daki kardeşlerim de Kick'e davet ediyorum. Her gün yayınımız oluyor. Haberiniz olsun. Video like atıp hype basarsanız sevinirim. Oy. Kemik zırh almış. Yani çok kötü bir takas değil, hatta iyi. Hassiktir. Ananı s**eyim, ölüşe bak ya. Ölüşe bak ya.
Yapabiliyorum.
Özellikle fulllediğimizde bayağı vuruyor. Bak arkasına geçiyorum yine yiyorum mesela onu. O çok saçma bir olay yani. Adam hortum atıyor, arkasına E atıyorum yine yiyorum. Bak yine ananı... Kafayı yemelik ya. Kanka gel şunu bir tane ulti at. Sadece ulti tuşuna bas, adam öldü.
Bu sevdim.
Ee, elemanın T P'si yok. Bak adam daha yeni yedi level oldu. Ben sekiz olacağım bu wave'de. Bayağı iyi bence.
Hedefe
beş sıfır Lilia beş sıfır.
belaya.
Ya ananın a- ya. Ne yapıyor abi, şundaki cesarete bakar mısın ya? Oo. Sakat kaldılar amına koyayım. Oo.
Oyunun kurallarını boz.
Güzel, bunu aldık. Keser miyiz? Keseriz herhalde. Tamam, sakin. E'si gelecek. Çok iyi lan. Kanka beklesene, çok zor ya. Ne yapıyorsun kanka? Ha ölmedi, tamam güzel. Ama yeme lan. Ya zorla öldürüyorsunuz kendinizi, yemin ediyorum.
Hadi baştan alalım. Selam, ben Ren.
Al al al. otuz saniye var. Vur vur vur. Bir tane daha on saniye.
Neden?
Nice. Oğlum Liandry bitti.
Yapabiliyor. Yoksa korktun mu? Düşmanlarımı
Öldük amına koyayım ya. Oğlum vay ne kadar... Oğlum vay bot mu lan? Ananı s**eyim ya.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Aha. Intlediler. Vallahi intlediler. Yakala lan şunu. Öf. Geldim lan hadi. Ne yapıyorsun Yone ya? Allah aşkına yani şu oynayışa bak. Çok iyi. Tamam, bekle bekle bekle. Kes şunu. Go go go. Tamam, siz aldınız onu ya. üç buçuk K gold'um var. üç buçuk. Oğlum çok fena. Oo. Pazara yolladım herifleri. Go go go. Bitir lan. Bitir oğlum. Oğlum bizimki baron aldı. Ha sik. Bitti bitti bitti. <laughs> Bitti bitti oyun. G G. Anasını sikeyim. Ama herifleri öyle bir oynattım ki şurada beyinleri şaşırdı. Bayağı iyiydi. beş yüz seksen üç. Q at artık.
Belaya hazır mısın?
Okey. Bu kadar basit.
Bunu sevdim.
Şaka mı lan bu? Vay amına koyayım ya. Yani gerçekten oraya box mı attın ya? Ya ananı s**eyim ya.
Güzel. Bana şey geliyor. Doğu ile oynayınca kaybediyormuşum gibi bir hissiyat geliyor. Ay ananın amına koyayım Shaco ya. Dur be- belki beni bilmiyorlardır. Hadi lan. Of çok iyi koyayım lan. Vallahi çok iyi. Dayı ne oluyor ya? Niye tekrar ben? <laughs> Oğlum ha vurdu. Sinir ultisi var ama. Ölmem ya. Kanka ne yapabilirim? Ya adam geldi bana flash attı. Oğlum hepsinin de flash'ı var ya. Gidin kes şunu. Kes şunu. Kesersin hadi. Ha. Kes kes kes. Vur lan. Çok iyi tamam. Bitti oyun ya. Lan git. Ananın amına koyarım Shaco bak. Bu çocuk beni delirtiyor ya. Gel buraya buraya gel. Ee. Selamünaleyküm. Ha. Okey. Ya siktir git. Yapma ya, yap. Bunu koyarım böyle çocuklara. Hadi.
<laughs> Niye yaşamak için bu kadar direttin ki yani? Flash mlash atlıyor bir de. İrelia'nın şu çalıda olma ihtimali çok yüksek.
Dans edelim.
Ne yapacaksın şimdi? Koyduğumuz seni. Büyü hasar verdirtiyor. Tamamdır Gragas. Nasıl şaka. Of. Lan cebimde üç K gold ne vardı ya? altı yüz olduk. otuz K hasar.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.